Bunu şişir.
Arkadaşlar tek ihtiyacımız olan bir tane balon.
Ama ala, ala beni.
Bu balonla şu şekilde göstereyim sizlere.
Bakayım.
Şurada bir belirgin özelliği var nokta şeklinde. Bu nokta olan yeri sadece küçücük bir şekilde kesiyoruz.
Lan sen bunu açsana. Sen bunu şişirsene.
Sonra da şu şekilde şuradaki yerinden kestiğimiz zaman hazır hale geliyor.
Sen bunu şiş.
Diğer kalan ise şu yemin için bardağın içine yemi koyuyoruz. Çok hafif de bir su koyacağız.
Sen bunu aç. Sen bunu şişirsene. Bunu şişir.
Çok hafif de içine su koyuyoruz. Ondan sonra yemimiz hazır. Karışık yem verebilirsiniz, buğday verebilirsiniz.
Sen bunu şişirsene.
İstediğiniz şekilde istediğiniz yemi bardağa koyup şu şekilde kapatıyoruz.
Sen bunu şişir anne.
Şurada da bir tane delik açık şekilde kuşun ağzı girecek şekilde olacak. Kuşumuzu getiriyoruz, yavru kuşumuzu.
Bu balık mı? Bu balık diyemez.
Gagasını içine katıyoruz ve şu şekilde salladık mı annesi kusuyormuş gibi şey yapıyor.
Balık. Bak.
Yemini yemeye devam ediyor.
Bak balamam şişirini. Batladı. Bana batladı.
Hepsi bu kadar. Ve kuşun karnı doymuş bir vaziyette. İstediğiniz gibi, gördüğünüz gibi karnı doydu şu anda. Tamam.